Merhaba sevgili Kastamonu sporlular. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim abim Cengiz Aygün, Kastamonuspor'un başkanlığını yapmaya başladığından beri Kastamonuspor'u ben de dikkatle takip ediyorum. Zaman zaman üzüntünüze, zaman zaman sevincinize ben de ortak oluyorum. Ve çabaları da görüyorum. İnanılmaz bir mücadele. Tabii ki artık futbolda rekabet müthiş bir unsur. O rekabette var olabilmek için birlik ve beraberlik içinde olmak gerekiyor. Duydum ki Kastamonusporlar bir kampanya düzenlemişler ve bu kampanya Kastamonuspor'da birlik olmayı gerektiriyor. Kastamonuspor'u tek yürek olmasını sağlayacak. Bu nedenle bu kampanyayı ben de destekliyorum ve bütün Kastamonusporların el ele vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Unutmayın, birlikten hep kuvvet doğuyor.